Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle küresel piyasalarda sert fiyat hareketliliklerinin ardından e, bir toparlanma e, evresi yaşıyoruz. Dolayısıyla e, bunun aslında ne kadar süreceğine yönelik e, bazı detaylar anlatıyor olacağım. Şimdi e, bildiğiniz üzere hem ham petrol fiyatlarında, e, hem altın tarafında, hem euro dolarda, hem borsalarda çok ciddi bir fiyat hareketi gerçekleşti ve burada önemli olan konunun doların talep görmesi noktasında e, ciddi bir şekilde Dikkatle takip edilmesi gereken aslında temel konunun e, Fed'in stratejisiyle alakalı olduğunu söylemiştik. Yani resesyon endişesine rağmen faiz artışlarının devam etmesi durumu. Şimdi e, petrol tarafında bir taraftan zaten e, Körfez ülkelerine baskılar devam ediyor diye e, aktarmıştık. E, diğer taraftan resesyon endişeleriyle beraber petrolden çıkış yaşanıyor diye aktardık. Bunlarla beraber e, sadece bu e, bunlarla sınırlı değildi. E, aynı zamanda petrol fiyatlarının düşmesi gerekiyor ki enflasyon e, düşüşe geçsin e, düşüncesinden ve devletlerin, hükümetlerin e, bu konularda bu konudaki çabalarından e, söz etmiştik. Şimdi tabii ki üretici ülkeler için çok büyük bir e, önem arz etmiyor petrol fiyatlarının nasıl bir değişim gösterdiği. Çünkü onlar için aslında gelir artıyor. Gelir artarken e, bir taraftan giderlerin artması sadece benzer oranda değilse dahi e, yeterli oluyordu ki Rusya'nın biliyorsunuz ambargolara rağmen e, elde etmiş olduğu gelir ambargodan bloke edilen e, miktarlarından çok daha yüksekti. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönemlerde de benzer sonuçların doğurabile, doğabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi petrol fiyatları endişelerle beraber sert bir düşüş gösterdikten sonra bugün hafif yukarı yönlü bir şekilde güne başladı ve bu başlangıçla beraber doksan sekiz doların üstünde doksan dokuz dolara yakın bir şekilde seyrediyoruz. Burada bir bozulma yok ama e, toparlanma devam edecek mi sorusunun karşılığı için bakın orta vadeli e, görüntümüzde on üç ve seksen dokuz periyotluk hareketli ortalamaların kesiştiğini göreceksiniz. E, daha önce detaylarını aktarmıştık ama üstünden bir kez daha geçelim. E, bakın seksen dokuz ve on üç periyotluk hareketli ortalamalarımızı bir de iki yüz ve elliliğe çevirip klasikçilerin elde etmiş olduğu görüntüyü alalım. Bakın e, bu noktada da göreceğiniz üzere seksen dokuz ve on üç periyotluk hareketli ortalamalarda orta vadeli düşüş sinyali verdi petrol. Ama uzun vadeli düşüş sinyali vermiş değil. Gördüğünüz gibi elli periyotluk hareketli ortalamamız yukarıda. Buradan zaten çok sert bir düşüşle başlangıç yaptık. iki yüz periyotluk hareketli ortalamayı kırabilmiş değiliz. Eğer burayı kırarsak o zaman uzun vadeli düşüşe doğru ilerleriz. Yani bunun gerçekleşebilmesi için Bir önceki e, grafiğimizde olduğu gibi seksen dokuz ve on üç periyotluk hareketli ortalamalarda, yani yeni nesil yatırımcıların daha fazla kullanmış olduğu ve buna yönelik işlem e, olanaklarını çeşitlendirdikleri grafikte şu anda görmüş olduğunuz gibi daha fazla geri çekilme görülmesi gerekiyor. Yani yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri kısıtlı kalmalı, geri çekilme gerçekleşmeli ki uzun vadeli düşüş yaşansın. Bu yüzden toparlanma için aceleci olmamakta fayda var ki toparlanma gerçekleştiği takdirde de yüz sekiz dolarla sınırlı bir şekilde hareket edebiliriz. Bunu da belirtmiş olalım. Yine ons altın tarafında e, görebileceğiniz üzere çok sert bir düşüşün ardından e, bakın burada hafif bir toparlanma yapıyoruz ama bakın petroldeki kesişmeyi biz çok uzun bir zaman önce Mayıs ayında, aslında Forex piyasası için <laughs> uzun bir zaman ama Mayıs ayının başında bunu elde etmiştik ve daha fazla düşüş sinyali verdiğimizi konuşmuştuk. Faiz artışlarının devam edeceği, Avustralya'nın, Yeni Zelanda'nın, e, İngiltere'nin, Kanada'nın, Amerika'nın ve Brezilya'nın, birçok ülkenin faiz arttıracağını, Temmuz ayında Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırma olasılığının yüksek olduğunu biz bu kesişme yaşandığında söylemiştik. Bu sebeplerle kesişmeye doğru gittik. Artık bundan sonra teyit alarak ilerlememiz lazım demiştik ve teyit alarak da ilerledik. Şimdi bu toparlanma bin yedi yüz elli iki ve bin yedi yüz yetmiş yediye doğru genişleyebilir. Doğru, ama bu genişlemeye rağmen geri çekilmelerin devam etmesini piyasa bekliyor. Peki neden düşüşe ara verdik? Bunu şu şekilde yorumlamak lazım. F O M C toplantı tutanakları, yani Amerika'nın Merkez Bankası'nın toplantı tutanakları açıklandı. Bu toplantı tutanaklarında birebir bildiğimiz Powell'ın açıkladığı, işte James Bullard'ın açıkladığı ve birçok e, Fed üyesinin açıkladığı detayları görmüş olduk. Neydi bu detaylar? elli ve yetmiş beş baz puanlık faiz artışları devam edecek. Resesyon endişesi var ama buna rağmen devam edecek. Ee, çok doğal olarak altın bunu fiyatlamaya e, devam ediyor. Şimdi bakın petrolde yaptığımız gibi iki yüz ve elli periyotluk hareketli ortalamaları altın için de alalım. Aradaki farkı görmeniz açısından bunu yapıyorum. Aslında e, takip açısından çok önemli. Bakın burada gördüğünüz gibi petrol tarafında çok e, daha fazla geri çekilme görmemiz gerekiyor ki Uzun vadeli düşüşe evrilsin demiştik ya. Bakın altın tarafında uzun vadeli düşüşe evrilmesi için zaten e, sinyali şurada almıştık ve biz buradan daha fazla düşecek bin yedi yüz yetmiş yedi e, yapabiliriz sinyalini de vermiştik. Şimdi gördüğünüz gibi e, bunun karşılığını aldık. Daha fazla düşüş olabilir mi? Orta vadeli, uzun vadeli her ikisinde de onay var e, teknik açıdan. E, doğal olarak bizim yapmamız gereken nedir? Toparlanma gerçekleşebilir. Bunu bileceğiz. Toparlanmanın ardından da daha bir süre orta vadeli fiyatlamalarda, uzun vadeli fiyatlamalarda geri çekilmelerle de karşılaşacağımızı bilerek hareket edeceğiz. Buna göre işlemlerimizi düzenleyeceğiz. Aşağıdaki hedeflerimiz artık bin yedi yüz on yedi kademesi e, ve bin altı yüz doksan altı kademesi diyebiliriz. Şimdi bu süreçten Bitcoin e, en az hasarla kurtuldu. Bakın hala yirmi bin dolar civarında seyrediyoruz. Neredeyse hiç hasar almadı son iki günlük işlemlerde ve e, bunun büyük bir önemi var. Daha önce de söylemiştim. Bitcoin'in kendine ait bazı problemleri var ve bunu çözmeye çalışıyor. S E C tarafında, Avrupa Merkez Bankası tarafında, Amerikan hazinesi bir taraftan S E C'ye baskı uyguluyor, senatörler konuşuyor derken Bitcoin'in kendine ait endişeleri var. Yani resesyonla veya doların talep görmesiyle ilişkili değil Bitcoin'in problemleri. Daha ciddi ve görmesi gereken Bitcoin tarafında kripto paraların görmesi gereken daha önemli gelişmeler var. Bu sebepten zaten Bitcoin tarafında çok ciddi bir çıkış yaşanmadı. Zaten çıkış açısından da doyum noktasına gelinmiş olabileceğinden bahsetmiştik. Yani on sekiz bin dolar ve on altı bin dolar bandının şu anda çok önemli fırsatlar yarattığından söz etmiştik. Dolayısıyla e, J P Morgan'ın da artık yavaş yavaş sıçrama yapılabileceğinden, yirmi sekiz bin dolara doğru sıçrama olabileceğinden bahsetmesi aslında bu yüzden doyum noktasına gelinmiş olabileceği için. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. İşlemlerimizde de Bitcoin tarafında çok ciddi bir şu anda ne yukarı yönlü ne de aşağı yönlü ciddi bir fırsat olmadığını bilelim. Şimdi bir diğer konumuza gelecek olursak Bitcoin'den sonra borsalar. Daha doğrusu borsalara en son geçelim. Euro dolar tarafındaki fiyatlamaya bir göz atalım. Şimdi bakın son yirmi yılın en düşük seviyelerindeyiz. Bildiğiniz üzere Euro'nun bulunduğu ya da daha doğrusu Euro'nun çıktığı döneme doğru gidiyoruz. Bakın iki bin iki yılında Aralık ayında görmüş olduğumuz seviyelere kadar geldik. Bu artık e, çok ciddi bir boyut kazanmış durumda ki e, hatırlarsanız düşüşe başlamadan önce bir on sekiz seviyelerindeyken sizlere şunu aktarmıştım. bir on sekizden önce bir sıfır dokuz doksanı hedefleyeceğiz. Avrupa Merkez Bankası'nın rahatsız olmadığını görürsek bir sıfır üç elliyi hedefleyeceğiz. Avrupa Merkez Bankası eğer faiz arttırmıyorsa o zaman bire doğru gelme ihtimalimiz var demiştik. O zaman bir e, yatırımcımız, e, kimdi hatırlamıyorum ama kendisi eğer hatırlıyorsa e, yazarsa çok sevinirim. O zaman bir yatırımcımız şöyle bir şey sormuştu. Euro doların bir olma ihtimali nedir? Biz de buna istinaden aslında açıklamıştık. Yani şu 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 senaryolar olursa bir on sekizdeyken bu senaryolar olursa ancak bu gerçekleşebilir demiştik. Ve bu senaryolar oldu. Yani aslında inanması güç ama Avrupa Merkez Bankası gerçekten e, hiçbir hamle yapmadı. Neredeyse hiçbir hamle yapmadı. E, bir taraftan Ukrayna Savaşı çıktı bu süre zarfında. E, Ukrayna Savaşı'nın çıkmasıyla beraber daha da kuvvetlendi bu görüntü. E, bununla beraber Amerika daha şiddetli faiz artışları ve enflasyonla mücadeleyi daha kuvvetli bir şekilde sürdürme kararı aldı. Daha da kuvvetlendi derken derinleşmeye devam ettik. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. E, bu konuda tedbirli olalım. Euro dolar tarafında birin altına düşme ihtimalimiz dahi söz konusu. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi endekslere, borsa endekslerine gelecek olursak Ursula von der Leyen Avrupa'da diyor ki gaz konusundaki problemleri çözüyoruz. Önemli bir ilerleme kaydettik diyor. Şimdi Ursula von der Leyen daha önce de bunu açıklamıştı. Daha önce de borsa endekslerine değer kazandırmıştı Avrupa'da ama ardından söylediklerinin tutarlı olmadığını Katar tarafından öğrenmiştik. Ve öğrendikten sonra da pet, e, hem borsa endekslerinde hem de e, genele yayılan bir e, hisse senedi çıkışları ile beraber, beraber önemli bir endişeyle karşılaşmıştık. Şimdi şu anda güne e, yukarı yönlü bir şekilde borsa endekslerinde başladık ve toparlanma gerçekleşti. on iki bin yedi yüz civarında seyrediyoruz. E, tedbirli olmak lazım. on iki bin sekiz yüz otuza doğru D A X yükseliş gösterebilir bu beklenti fiyatlamasıyla, ama beklentinin karşılığı alınmaz ise çok sert bir düşüşle karşılaşabiliriz. Bunu belirtelim. Şu andaki iyimserliğin sebebi von der Leyen'in açıklaması, ama karşılık bulunmazsa çok sert düşüşle on iki bin üç yüzün altına doğru sarkma gösteririz. Bunu hatırlatmış olalım.
Konu başlıklarımız bu kadar. Ee, sadece ve sadece İngiltere kaldı. Bu süre, bu süre zarfında e, sormak istediğiniz bir şey varsa alabilirim. İngiltere tarafını da anlatıyorum. Şimdi bildiğiniz üzere Boris Johnson son dönemlerde çok enteresan hareketlerde bulundu. Yani Macaristan'da ve Türkiye'de görebileceğiniz e, bazı hareketlerde bulundular kendileri. Bildiğiniz üzere şimdi Türkiye'de hani e, maske zorunluluğu getiriliyor. İşte çeşitli konserler iptal edildi bilmem ne bu dönemde. Bildiğiniz üzere son iki seneyi. İşte birçok şey iptal edildi ama e, İktidar Partisi miting yapabildi. Çok enteresan bir şekilde. Ondan sonra çeşitli etkinlikler düzenleyebildiler. El ele, ağız ağza gitti yani bütün olaylar. E şimdi ondan sonraki süreçte Türkiye'de herhangi bir, yani tabii ki e, ciddi bir tepki verildi ama ciddi bir tepkiye rağmen bir şey değişti mi? Hayır. Ama İngiltere'de Boris Johnson Covid on dokuz önlemlerine rağmen parti vermişti. Sonra onu bir daha tekrarladı bir de özür dilemesine rağmen bir daha tekrarladı. Ee, bu olay ile beraber bir de yargı süreci devam eden, suçlamaları devam eden bir kişiye görev vermiş oldu. Bununla beraber iyice alevlendi ortam ve e, iki tane bakan istifa etti. Şimdi bunlardan bir tanesi Maliye Bakanı Rishi Sunak'tı. Şimdi Sunak istifa ettiğinde bildiğiniz Eğitim Bakanı'nı Maliye Bakanı yaptılar. Yani sadece Türkiye'de ve Macaristan'da görebileceğiniz şeyler bunlar <laughs> normalde. Ama demek ki İngiltere'de de oluyormuş. Gen çekiyor büyük ihtimalle. Yani biliyorsunuz Boris Johnson'ın da e, dedesiydi yanlış hatırlamıyorsam, Ali Kemal dedesi ya da babasının dedesi, öyle bir şey olması lazım. Gen çekiyor herhalde. Böyle egzantrik hareketler yapıyorlar. Şimdi e, bunun üstüne dün bir güven oylaması vardı. Sterlin çok sert düşüş gösterdi. Şimdi bugün içerisinde bununla alakalı açıklamalar gelecek ama istifaya zorlanmış olmasına rağmen istifa etmedi Boris Johnson. Ve bu hataların sürdürülme olasılığı ve krizin büyüme olasılığı da söz konusu. Unutmamakta fayda var. Sterlin bu yüzden gün içerisinde bazı para birimlerine karşı, tabii ki G on para birimlerine karşı değer kazanabilir ama değer kazansa dahi, bir toparlanma gösterse dahi unutulmaması gerekiyor. Bir kez daha sert düşüş gösterebilir gün içerisinde. Avustralya doları gibi para birimlerine karşı kayıp yaşayabilir.
Bunu da belirtmiş olayım. Yine sterlin Japon yenine bakacak olursak burada da gördüğünüz gibi sterlin dünkü fiyatlamadan sonra bir toparlanma yapıyor ama tekrar geri çekilmeyle karşılaşabiliriz. Dikkatli olmanızda fayda var sterlin tarafında. İngiltere'den gelecek olan açıklamaları dikkatle takip etmenizde fayda var diyelim. Ve konu başlıklarımızı tamamlayalım. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz.